Martılar saldırıya geçti kuşlara bugün. Hayret bir şey ya. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Bırakmıyor da şerefsizlere bak ya. Bırak bak bak eyvah. Yine saldırdı. Yine Allah kahretmesin. Hala peşini bırakmadı ya. Bak bak. Eyvah. Biri Nudi'yi biri Susami'yi kovalıyor. Yavşaklara bak ya. Eyvah. Ne olmuş bunlara bugün ya? Ananızı sizin ben var ya. Kaç dakikadır peşine bırak. Ha gene geldiler. Allah Allah. Hala peşindeler hayvanı ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çok şükür. Çok şükür gittiler. 15 Mayıs Perşembe günü martı saldırısına uğradık bugün de arkadaşlar. Yani atmacalar gitti dedik. Martılar... Yürü be kızım be, aferin sana. Yürü. Yürü. Yürü sana, aferin be. Dişi çikolata. Şu kadar korktu ki martıdan. Aha gene geldi. Gene geldi. Bu sefer Susami'nin peşin. Allah Allah. Nereden çıktılar bunlar bugün ya? Bu kadar saldırmazlardı. Bir vurur giderlerdi. Ya da kovalar bırakırdı. Bugün enteresan bir şeyler oluyor galiba.
15 Mayıs Perşembe, hiç unutmayacağım bugünü. İn yavrum, sen niye kalkıyorsun? İn be. İn seni, valla sana bir yatık bu. Sana bir koyarsa direkt alır gider yani. Sana bir koyarsa yem olursun. Şunlar. Şöyle bir iki yem atayım da hayvanlar gelsin bari. 15 Mayıs Cuma bugün, özür. 15 Mayıs Perşembe. Bugünü hiç unutmam. Çok şükür ki kuşlar biraz nefesli, vuramadı yani. Gel kızım, şöyle bir baş yap da öyle kapatayım videoyu bari. Ustam yeni başlıyor arkadaşlar. Bu Nudi çikolata bizim dişimiz. O yatırdık onu bayağı. Normal hazır bir kuş. Ustam yeni başlıyor da. Nudi yarışa kaldırdığımız bir dişi. Şu an yavruda. Yavruları var iki tane. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Bir tane video uzun sürecek çünkü. Devam ettireyim, kapatayım. Herkese iyi günler.